Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İngiliz başladı. Türkiye neden I M F'den borç almıyor? Değerli izleyenler, döviz kurunda yaşanan yükseliş sonrası İngiliz ekonomist Timothy Ash, Türkiye'nin neden I M F'den borç almadığını sorgulamaya başladı. Türkiye'deki dolar kurundaki spekülatif artış, dünya kamuoyunun gündemine oturdu. Özellikle Türkiye piyasasını yakından takip eden İngiliz ekonomistlerin gözü kulağı döviz kurlarındaki hareketlilikteydi. Bu isimlerden biri de Londra merkezli Uluslararası Yatırım Kuruluşu Blue Bay'in yöneticisi Timothy Ash. Ash, Türk lirasının değerinin kritik bir noktada olduğunu öne sürerek Merkez Bankası'nın dolar satarak duruma niçin müdahale etmediğini ve Türkiye'nin neden I M F'den borç almadığını sorguladı. Twitter hesabından Türkiye ekonomisine dair paylaşım yapan İngiliz ekonomist paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Anlamadığım şey niçin yine döviz satarak müdahale etmedikleri. Bu yöntemin sorunu nihai olarak çözmeyip Merkez Bankası'nın sadece negatif faiz oranı bölgesine daha derin şekilde ittiğini bilsem de, eğer faiz artırmak istemiyorlarsa T L'ye istikrar kazandırmak için en azından bir miktar dövizi kullanabilirler. Türk lirası için herhangi bir çaba kalmamış gibi görünüyor. Eğer Merkez Bankası'nın faiz oranlarını artırma yetkisi yoksa ve döviz rezervlerinin yeterliliği sınırlıysa, I M F yoksa o zaman geriye ne kalıyor?